Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'nın heyecanla beklenen on beşinci bölüm fotoğraflarını paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, on beşinci bölümden en güzel kareler yayınlandı. Biraz sonra sizler için yeni bölümden daha da güzel kareler paylaşacağım. Ve tabii ki on beşinci bölüm özeti de yayınlanacaktır. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.